Fenerbahçe ile devam edeceğiz değerli izleyenler. Onlar için de bu hafta kritik.
Hı hı, evet.
Onların da nasıl döneceği aslında biraz da soru işareti.
Yani soru işareti ama Fenerbahçe Beşiktaş ve Galatasaray'a göre, hatta Trabzonspor'a göre daha hazır, daha net, daha ne yaptığını bilen e, bir kadro.
Doğru.
Eksik çok fazla mevki sayamıyoruz.
Bir mevki.
Bir mevki, takı, takılıp kalınan bir mevki.
<laughs> Altı numara.
Orada da e, İsmail Yüksek yani sağ olsun daha da bu konuşmaları ateşleyen performanslar sergileyip hı hı. daha da kötü duruma düştü oynadıkça. Burada e, altı numara transferi Fenerbahçe için gerçekten takımın eksik bir bölümü. Evet, kaliteyi yükseltmek lazım ama şu karamsar hava, transfer yapılmadı, takım mahvoldu gibi de bir hava seziyorum. O da doğru değil çünkü Fenerbahçe'nin kadrosu şu anda zaten şampiyonluk için çok uygun.
Evet.
Avrupa'da da başarı için uygun. altı numara sizi evet e, orta sahalar artık çok kritik. Orta sahadaki iki kaliteli oyuncu altı sekiz sizin bütün sezonunuzu belki de kurtarıyor. Hı hı. Ama Fenerbahçe açısından çok çok fazla da böyle eleştirilecek, neden olmadı diyecek bir şey görmüyorum.
Yani orası bomboş bir mevki değil sonuçta.
Elinizde aslında çok oyuncu var.
Evet.
Orada oynayacak ama istenen yani Tadic, Zeko, Cengiz, işte Fred, kalede Livakovic vesaire, Ferdi, böyle bir kadroyu bir tane de altı numara olsun da iş garanti olsun, bir problem yaşamayalım sezon içinde prensibiyle taraftar özellikle burada hareket ediyor. E başkan da bu mesajı verdi daha önce, oraya bir takviye yapacağız diye. Bunlar Fenerbahçe'nin zoru. Yoksa e, Süper Lig'de Fenerbahçe'nin konferansta, gruplarda da hiç problem yaşayacağını düşünmüyorum.
Peki Nordsjælland teknik direktörünün açıklamaları vardı.
Hı hı.
Bugün bir röportaj gerçekleştirilmiş.
Hı hı.
Hangi gazetede hatırlamıyorum. O bile e, grubun ağır favorisi Fenerbahçe. Biz ikincilik için Ludogorets'le mücadele edeceğiz dedi mesela.
Fenerbahçe grubun ağır favorisi değil. Kupanın şu andaki sıralamada diğer Avrupa Ligi'nden, Şampiyonlar Ligi'nden takımlar gelebilir sonraki turlarda ama şu anda kupanın bence üç dört favorisinden biri zaten Fenerbahçe.
Kupanın ağır favorisi.
Yani o yüzden e, çok fazla da kendi takımlarımızı da geri plana atmayalım bu konuda.
Tabii ki. E peki şimdi bir haberimiz var. Acaba kadroda düşünülmeyen oyuncular için nasıl kararlar alınacak diye bir izleyelim.
Hı hı.
Değerli izleyenler, Fenerbahçe'de kadroda düşünülmeyen oyuncuların da son durumu belli oluyor. Evet, Fenerbahçe'de yabancı ağırlıklı transfer yapan takımlar arasında aslında ve yabancı sayısı da yüksek.
Hı hı. Evet.
E, kimlerle veda edilecek, kimlerle yollar ayrılacak? Tabii bu merak ediliyordu.
Hı hı.
E, bir anlamda e, Lincoln ve Luan Peres'in isimleri hep geçiyordu.
Hı hı.
Omar Fayed'i de T F F'ye göndereceği kadroya yer e, verme, vermeyi düşünmüyor aslında Fenerbahçe. Omar Fayed e, tam olarak nasıl bir transferdi ve neden transfer edildi sence?
Yani tamamen ya tutarsa transferi.
Hı hı.
Omar Fayed'in ya bu kadroda yer bulması zaten çok fazla da hakim olduğumuz, böyle sabah akşam izlediğimiz bir oyuncu değil.
Evet, evet.
Bu kadroda yer bulması mümkün değil. E diğer tarafta Luan Peres'e Lincoln Henrique teklif de gelmedi. Zaten sakatlıkları vardı.
Hı, sakatlık.
Onlar bence sezonun ikinci yarısı için Yine takımda kalırlarsa o zaman belki tekrar e, gündeme alınıp lisansları çıkartılabilir. Burada Samet enteresan. Yani geçen sezon birinci stoper olsun diye alınan Samet e, hiçbir varlık gösteremedi. Fenerbahçe'nin birinci stoperi olamayacağı ortaya çıktı ve e, Serdar Aziz'in de gerisine düştü. Fenerbahçe bırakıyorsa, eğer göndermesine izin veriyorsa eski takım Adana Demirspor'un da istediğini hani hep okuyoruz.
Hı hı.
Gidip oynaması en azından Türk futbolu için, milli takım için daha faydalı olabilir. Çünkü artık dördüncü stoper.
Evet, Pendik Spor iddiası da var ama.
Pendik iddiası da var ama yani oyuncu belki orayı ister diye dedim. Yoksa nerede oynayacaksa Süper Lig'de bence bir an önce imkan varsa gitmeli. Fenerbahçe senin de dediğin gibi yabancı transfer ağırlığına gitti.
Evet.
Çünkü Fenerbahçe'nin yabancı yabancı kadrosu o kadar kaliteli değildi. Hı hı. Daha çok Jorge Jesus'un kendi asker istemesi, er erbaş istemesi ama hiç takımda yıldız olmasın istemesiyle beraber takımın yıldız ismi bütün skor yükünü omuzlayacak sanki Valencia gibi ortaya çıkmıştı geçen sene.
Evet.
Burada yeni kurulan kadroda bakıyoruz ki bundan önceki maçları da görünce yani Zeko zaten var, Tadic zaten var, Fred ortaya çıkıyor. E, Cengiz gibi bir transfer yaptınız.
Szymański.
Szymański doğru söylüyorsun. Bunlar hep takımın skorunu paylaştıracak ve ortam kilitlendiğinde ortaya çıkacak isim. Geçen sene bunu son bölümde taraftarın, yönetimin ittire kaktıra artık e, e, Arda Güler'i oynatmasıyla hı hı. bir yıldız isim daha ortaya çıktı. Yoksa e, Jesus'a kalsa onu da oynatmayacaktı. O yüzden Fenerbahçe'nin bu seneki eksik bölgelere yapılan transferleri çok doğru, çok mantıklı. Szymański'nin de performansı bence Fenerbahçe'nin e, bir kademe daha yukarı çıkartan, hücum aksiyonlarında daha da etkili olmasını sağlayan durum.
Niyeyse böyle İsmail Kartal Szymański'yi de böyle bizim kadar e, övmüyormuş gibi, bizim kadar beğenmiyormuş gibi.
Hı hı. Şimdi yani hocanın tabii ki <laughs> ne düşündüğünü bilemem ama şöyle bir şey, İsmail Hoca çok da fazla kimseyi övmüyor zaten.
Sence? Hı hı.
Yani o yüzden e, bir de şuna bakalım ya. Szymański'nin zaten işi bu.
Doğru.
Tamam mı? İşi bu. Yani Icardi gol atıyor diye alkışlamak, hı hı. Zeko gol atıyor diye alkışlamak hayır ama ekstrası var mı? Farklı işler yapıyor mu? O zaman tamam ama zaten aa Demet çok güzel bir spiker, çok iyi yayın yapıyor demek. Zaten bu rutine biniyor. E, bu sporun doğasında var.
Yani böyle sanki orta alanda bir e, yerli sorun olsa Szymański'yi kolaylıkla kesermiş gibi geliyor bana.
Hiç sanmıyorum. Yani çünkü bu performansı kesmek hı hı. teknik adamın elini kolunu bağlar. E sizi tamam Tadic'i kullanırsınız biraz daha oyun kurucu olarak ama hayır.
Evet.
Burada Szymański sizin bütün pas bağlantınızı kuruyor. Ara pası etkisi var. Şut atabiliyor. O yüzden kolay kolay kesilecek bir Szymański görmüyorum. Performansı düşünce Böyle bir durum olursa bakarlar tabii ki.
Peki şimdi Crespo'dan da bahsedelim. Bu düşünülmeyen isimler arasında saydığımız bir kişiydi ama şimdi altı numara transferi sanki gelmeyecek gibi <laughs> geliyor bana, niye bilmiyorum.
Hı hı. Artık.
Gelmezse çok net o bölgede kullanılacak bir oyuncu.
Bir de kontrat da uzatılıyor Crespo ile. Öyle de bir durum var. Bir yandan gönderilmesi isteniyor. Bir yandan e, kontrat uzatılıyor. Onu da tam çözebilmiş değilim. E, yani Crespo evet kullanırsınız. Elinizde öyle bir oyuncu var. Değerlendirirsiniz. E, bir de Crespo ile Fred'in oynaması da, önünde Szymański'nin oynaması da e, daha farklı bir duruma sevk eder. Crespo'nun da performansını yükseltir. Belki Zajc'ı orada kullanır mı diye düşünüyorum zaman zaman. O da olabilir. Bu İsmail Kartal'ın evet eli zengin ama sadece altı numaraya takılıp da kalmamak lazım.
Peki şimdi Livakovic'in de gelişiyle birlikte özellikle bu hafta bile ilk on birde oynayabileceği söyleniyor. İlk soru işaretlerinden biri üç yerli kim olacak sorusuydu.
Hmm.
Kalede bir rahatlık vardı çünkü hep Fenerbahçe'de.
Evet, o bitti.
Aynen. E şimdi o bitince acaba bu birçok isim saydık az önce seninle de birlikte.
Hı hı.
E, Tadic, Dzeko, Szymański, Fred gibi.
Hı hı.
E, bu isimlerden biri mi kesilir acaba diye düşünüyorduk ama şimdi altı numara transferi de gelmezse eğer İsmail'i orada banko sayarsak çok da büyük bir sorun yaşayacağını düşünmüyorum ben.
İsmail diyorsun. Hı hı.
Hani Ferdi, İsmail, Cengiz ya da İrfan diye düşünürsek.
Hı hı. Şimdi bir, birincisi Cengiz var.
Hı hı.
E, İsmail var. E, artık altı numara olarak düşündüğünüz. E, şimdi kenarda bekleyen Mert Hakan, İrfan Can var. E, bunlar e, sizin sürekli kullanabileceğiniz, rotasyonda da çevirebileceğiniz oyuncular. Ferdi'nin sakatlığının bitmesiyle beraber, çünkü banko ilk on bir oyuncusu, bu problemde bu soru işareti de ortadan kalkar ama ilk etapta e, Cengiz ve İsmail net oyuncu gibi gözüküyor.
Hı hı. Şu defans hattında Ferdi hep e, solda mı düşünüyorsun, sağda mı? Hep sağda olsaydı Ferdi hep solda olur gibi geliyor bana biraz.
E, normali o ama e, bir de burada Oosterwolde'yi kullanırsınız.
Jadon Oosterwolde var.
E, diğer tarafta Osayi çok beğeniliyor mu onu da emin değilim savunma anlamında. Orada da bir yerli yabancı değişimine gidebilirsiniz.
Yani iyi başladı aslında ama tabii istikrar biraz daha önemli olan nokta.
Kulübede orayı. Evet. Zaten sezonun ikinci yarısında hep genelde Osayi'nin hataları da göze batmaya başlıyor. E, bunun yanı sıra da yerli limiti nedeniyle de orada bir düzenlemeye gidecektir zaman zaman hoca. Fenerbahçe'de zengin yerli kadrosunu zengin yabancılarla e, birleştirip gerçekten Türkiye Ligi'nde, Avrupa'da, Türkiye Kupası'nda üç kulvarda da şampiyonluk hedefini geçen sene de vardı ama bu kadroya yansımıyordu. Bu sene bu hedef kadroyla beraber bunu destekliyor.
Evet. Peki şimdi altı numara transferi için e, Fanatik'te de böyle bir sayfa vardı.
Hı hı.
Son gün borsası diye.
Evet.
E, El Musrati sanki biraz e, daha e, kenara mı itmeliyiz diye sorayım. Gomes sanki biraz ön plana çıktı. E, Dendoncker ismi var. En ucuz aday diye bahsedilmiş burada da ondan.
Hı hı.
E, Ndidi de e, son hamle, artık son nokta olarak görülüyor.
Hı hı.
Ndidi'den başlayayım. Ndidi sık sık Süper Lig'de özellikle üç büyüklerin de listesine girdi. Yani sırada Fenerbahçe biraz da boşta kaldığı için, kimseye de gidemediği için e, Fenerbahçe'nin de hala gündeminde olabilir. El Musrati zor bir transfer. Braga'nın mali sorunları nedeniyle elden çıkarmayı düşünebileceği bir fırsat transferi olarak görüldü. Bu isimlerden hangisi maliyet olarak e, uygun olursa bence o alınmalı.
Ona yönelir.
Zorlayıcı bir şey alınmamalı çünkü Avrupa'da oynamayacağını da düşünelim Ocak ayına kadar orada devam edilmesi halinde. Burada Ndidi makul bir bedelle geliyorsa Ndidi çok uygun olur. El Musrati'yi zor görüyorum.
Peki bir de Antalyaspor mücadelesinde konuşalım istersen. Şimdi dokuzda dokuz yapan bir Fenerbahçe, İsmail Kartal da artık onda on isteyen bir teknik adam.
Evet.
E, kalede zaten Livakovic'i beklediğimizi söyledik.
Hı hı.
Böyle farklı beklediğin bir plan var mı? Yoksa zaten e, kazanan bir kadro karşımızda.
Hı hı.
E, Antalyaspor'da zaten lige iyi başlamayan bir takım, dört mücadele oynadılar.
Hı hı.
E, üç beraberlik, bir de mağlubiyetleri var.
Fenerbahçe oturmuş kadroyu bozmayacaktır muhtemelen. Livakovic hamlesi gelir artık ve bundan sonra da çok kötü bir durum olmadıkça sakatlık vesaire Livakovic o kaleden çıkmaz. İrfan Can e, Türkiye Kupası'nda oynar. Belki bazı lig maçlarında şans bulur ama Fenerbahçe'nin uzun yıllardır, yani üç dört yıldır Volkan Demirel sonrası bir türlü bulamadığı kaleci işini bu sefer çözmeyi düşünüyorlar. O yüzden de büyük yatırım yapıldı. Livakovic'in dışında geri kalan kadroda normal olur.